Karavanımızı yenilemeye devam ediyoruz.
Bu nedir biliyor musun?
Yeni bir şey.
Yeni bir şey. Ben de ilk defa deneyeceğim.
Şuranın eğimine göre burayı mı çiziyor?
Hı hı.
İsmini bilmediğimiz bu alet duvarın eğim açısını keseceğimiz M D F'ye aktarmamızı sağlıyor.
Buradan.
Aldığımız eğime göre ilk parçamızı kesiyoruz. Bu ilk parçamızı aynı zamanda diğer parçalar için referans olarak kullanacağız.
Varmış burada.
Yeni yapacağımız dolaplar için kornişi çıkarıyoruz. Dolaba bir alan açıyoruz. İlk parçamızı monte ediyoruz.
Şimdi bu iki parçayı da çıkartıp şu parça gibi ovalleştireceğiz.
Aynı işlemi tekrar ediyoruz. İkinci parçamızı da ovalleştiriyoruz.
Usta.
Emre tarafından ustalığım da zorbalandığına göre ilk yaptığımız dolap karavana uyuyor mu bir denemeye geçebiliriz. Denedik, cuk oturdu. L'lerimizi atıp sabitleme işlemine geçiyoruz. Böyle kısa gözüktüğüne bakmayın. Sağdan soldan, alttan üstten her yerden sabitliyoruz. Bu dolabı niye çıkartıyorsunuz diyebilirsiniz. Ben de dedim çünkü başta. Çıkartmayalım, uğraşmayalım, yanına dolap yapalım, geçelim dedi. Ustamız öyle olmaz dedi. Gerçekten de olmazmış. Sağ tarafla sol taraf aynı olmaz, çirkin dururdu. Onun için önce bunu çıkarttık.
Çabuk. Dikkat et şeylere.
Onun için sağ tarafın dolabında yaptıktan sonra arada kalan mesafeye göre bu eski dolabımızı kısaltacağız. Aynı işlemlere tekrar tekrar devam ediyoruz. Referans aldığımız parçaya göre diğer parçaları da kesiyoruz. Bu kıvrım karavanın tavanı ile duvarı arasındaki kıvrım açısı. Yani tüm parçalar da aynı.
Son parçayı ovalleştirmeye gidiyoruz.
Çok şükür son parçaya geçiyoruz. Aynı işleri tekrar tekrar yapınca ben biraz sıkılmaya başladım.
Fark var.
Bunu da sağlam bir şekilde her yerden vidalıyoruz ki kafamıza düşmesin. Bu videoya bu kadarlık kısmı sığdırabildim. Kenar iskeletler tamam. Bir dahaki videoda arka kısmı yapacağız. Beğendiyseniz veya sonucu merak ediyorsanız takip etmeyi unutmayın.